Bu olaylar gerçekten biraz daha değişik oldu ama elli beş senedir bu aile, elli altıncı seneye girdi bu aile buraya geleli ve hep böyle buna benzer geçti. İnsan beş kişiyken beş kişi acısını hissediyor. Yüz kişiyken yüz kişi ise yüz kişilik acı hissediyor ama acılar yine aynıdır. İşte hepiniz biliyorsunuz Seyda Hazretleri, Gavs Hazretleri de ifadelere gitti, Seyda Hazretleri de gitti, mahkemelere de gittiler, sürgünlere de gittiler. Babam hapse girdi, nezarete girdi bir ay. Böyle bir rahatlık yok ama elhamdülillah zahiren bizi rahatsız ettiler ama manen rahatsız edemediler. Allah-u Teala yardım etti. Bundan sonra da öyle olacak. Dünya tarihine bakarsan Hazreti Adem'den bu tarafa hepsi sıkıntılar olmuş, olmamış değil. Ama bu şey var, bizim fazla hissetmemiz bu yara kendi vücudumuzda olmasındandır. Yoksa bu hep olmuştur. Bütün Müslümanlar her zaman sıkıntı çekmiştir. Ama Allah için çekmişlerdir. Dünya için çekmemişlerdir. Biz de inşallah onların yolunda yürümeye devam edeceğiz. Bize iftira da edecekler, hakaret de edecekler. Peygamber Efendimiz'e de yapıldı. Haşa biz ondan büyük değiliz. Onun en yakından hakaret edildi ona ama Allah'ın dediği oldu. Allah Celle Celaluhu'nun dediği oldu. Biz yeter ki o çizgiye dikkat edersek, Gavsumuz diyordu, Allah kendini tanır, başka kimsesini tanımaz. Onun çizgisinde gittiğimiz zaman inşallah muvaffak oluruz. Tevfik sadece onun çizgisinde Allah-u Teala'nın emir ve nehirlerine ittibayla bertaraf edilir, muvaffak olunur. Biz oralara dikkat edelim, adamımıza dikkat edelim, zikrimize dikkat edelim, fikrimize dikkat edelim. Tevfik Allah'tan. Allah yar yardımcımız olsun inşallah. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah Ramazan ayıdır. Bu aylarda çok bereketli aylarda siz de gayret edin. Gecenizi gündüzünüze katın. Taat, ibadete de uğraşın, hizmete de uğraşın. Ailelerle, ailelerinizi gidin ziyaret edin. Çocuklarınızla zaman geçirin. Alın çocuğunuzu bir camiye, bir dergaha götürün. Bir gün hanımınızla beraber bir camiye gidersiniz. Bir komşunuzu iftara davet edersiniz. Siz bir komşu, komşunun evine gidersiniz. Sadece bir çay içmiş içinse de yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o güzel ahlakını, o mübarek ahlakını biraz da kendimizde yansıtmaya çalışalım. Biraz da uygulayalım inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Bizleri dua, duadan unutmayın. Biz de sizlere dua edeceğiz. Rabbim yar yardımcınız olsun inşallah.